Merhaba arkadaşlar. 26 Şubat Pazar iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları sizlerleyim. Saat 15'te Fransa Lig 1'da Lorient'le Auxerre karşı karşıya geliyor. Lorient'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Ajaccio'yu 3-0 yenmiş, Nantes'e 1-0 mağlup olmuş, Angers'te golsüz berabere kalıp Reims'e 4-2 kaybetmişti ve Rennes'i 2-1 mağlup etmişti Lorient. Auxerre'in son 5 maçına baktığımızda Lyon 2-1 yenmiş, Angers'te 1-1, Reims'te 0-0 berabere kalıp Monaco'ya 3-2 ve Montpellier'e 2-0 mağlup olmuştu. Lorient ile Auxerre arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. Saat 17'de Fransa Lig 1'da Reims ile Toulouse karşı karşıya geliyor. Reims'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Nice'de golsüz berabere kalmış, Troyes'i 4-0 yenmiş, Auxerre'le golsüz berabere kalıp Lorient'i 4-2 yenip Paris Saint-Germain'le 1-1 berabere kalmıştı. Toulouse'nin oynadığı son 5 maça baktığımızda Marsilya 3-2 kaybetmiş, Rennes'i 3-1 yenmiş, Paris Saint-Germain 2-1 mağlup olup Troyes'i 4-1 ve Strasbourg'u 2-1 mağlup etmişti. Reims ile Toulouse arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1.5 üst. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.